Galatasaray Eyüp Aydın'ı resmen transfer etti. Galatasaray Şampiyonlar Ligi A grubunda mücadele edeceği Alman devi Bayern Münih'ten genç oyuncu Eyüp Aydın'ı kadrosuna kattı. Transfer ilişkinin kap açıklaması da gerçekleştirildi. Transfer sezonunun en hızlı takımlarından Galatasaray ardarda transfer bombalarını patlatmıştı. Sarı Kırmızılılar, Icardi'nin bonservisini Paris Saint Germain'den aldıktan sonra Kadısına Kerem Demirbay, Kaan Ayhan, Angelinho, Cedric Bakambu, Halil Dervişoğlu, Sıraçan Nas, Günay Güvenç, Wilfred Saha, Sete, Hakim Ziye, Endon Bele ve Davinson Sanchez'i dahil etmişti. Galatasaray'ın yeni transferi Eyüp Aydın oyun setiliyle Almanların ünlü yıldızı Toni Kroos'a benzetiliyor. Bayern Münih formasıyla U17, U18, U19 ve Regional Liga Bayern'le toplam 63 karşılaşmada forma giyen genç futbolcu söz konusu maçlarda 4 kez de rakip fileleri sarsmayı başardı. Takım arkadaşlarına 10 kez gol pası veren genç yetenek bu sürede 13 kez de sarı kart gördü. Bayern Münih'i Galatasaray korkusu sardı. Jürgen Klinsmann'dan flash açıklamalar. Alman futbolunun efsane golcülerinden Jürgen Klinsmann şampiyonlar ligi A grubunu değerlendirdi. Şu an Güney Kore milli takımının hocalığını yapan ve geçmişte Bayern Münih'te hem oyuncu hem de teknik adam olarak görev alan Klinsmann'a göre grupta her şey olabilir. Ünlü futbol adamı Bayern ve Timbo'nun yanı sıra Manchester United'la Copenhagen'ın da yer aldığı grupla ilgili olarak zor bir grup. Kağıt üstünde Bayern Münih ve Manchester United önde gözüküyorlar ancak Galatasaray'ın da olduğu grupta onların işi hiç kolay olmayacak ifadelerini kullandı. Galatasaray'ı da değerlendiren ünlü futbol atımı Galatasaray Avrupa'nın en önemli kulüplerinden biri. Güçlü bir takım. Mauro Icardi gibi önemli bir golcüye sahipler. Çok beğendiğim ve son derece kaliteli bir futbolcu Icardi. Özellikle Galatasaray'ın iç saha taraftar desteği oldukça fazla. Oyunculuk kariyerimden de bildiğim için Galatasaray Almanya'ya geldiğinde de hiç yabancılık çekmeyecektir. Muhtemelen müteki Teknik Karşılaşmada tribünde 35 bin yakın Türk taraftarı olacaktır. Almanya'daki Türklerin onları yalnız bırakmayacağından eminim. Almanya'daki maç da zor olacak. Diye konuştu. Mustera'dan 16 yıl sonra bir ilk. Galatasaray forması altında 13. sezonunu geçiren Fernando Mustera, yeni sezonda da harika girdi. Lepi'ye ilk 3 maçta kalesini gole kapatan Uruguaylı file bekçisi yeni bir ilke imza attı. Muslera Ligi'nin ilk 3 haftasında kalesini gole kapatarak Timon'da ilk kez bunu başardı. Ayrıca Muslera sadece kendisi adına değil kulüp adına da 16 yıl sonra ilk 3 maçta kalesini gole kapatan ilk kaleci oldu. Son olarak 2007-2008 sezonunda Aslan'da bu durumu Orkun başarmıştı. 37 yaşındaki eldiven şampiyonlar ligi elemelerinde de son derece başarılı bir performans sergiledi. Muslera başta molde maçları olmak üzere oynanan hemen her maçta altın değerinde kurtarışlar yaptı. Uruguaylı Yıldız'ın Galatasaray'la olan sözleşmesi bu sezonun sonunda sona erecek. <laughs> Mustafa <Gülüyor> Muhammed Fransa'da şov yapıyor. 4 lig maçında 4 kez rakip fileleri havalandıran Mısırlı forvet Mustafa Muhammed gol krallığında zirvete. Yıldız Santrafor bu süre içinde takımının attığı 5 golün 4'üne direkt katkı verdi. Ancak Nant 25 yaşındaki futbolcunun üst düzey performansına rağmen 4 maç sonunda 2 puanda kaldı. Nant Galatasaray'a Mustafa Muhammed'in bonservisi için 5 milyon 750 bin euro ödemişti. Galatasaray ise genç yıldızın bonservisini almak için Mısır kulübüne 4,5 milyon euro ödemişti. Masanın yeni takımı resmen açıklandı. Galatasaray'da geçen sezon şampiyonluk yaşadıktan sonra sözleşmesi sona eren ve boşa çıkan Juan Malta'nın yeni takımı resmen açıklandı. Geçen sezon iddialı bir kadro kuran Galatasaray, Pasta'nın çiliği olarak adlandırılan transferlerden biri olarak İspanyol orta saha oyuncusu Mata'nın peşine düşmüştü. Manchester United'da sözleşmesi sona eren Mata, Galatasaray'ın yapmış olduğu teklifi kabul ederek sarı kırmızılı formayı giymişti. Bir yıl opsiyonlu iki yıllık anlaşmaya vurulan Mata, Galatasaray'dan yıllık 1.9 milyon euro net gelir elde etmişti. Ancak İspanyol Yıldız'ın performansının teknik direktör Okan Buruk tarafından beğenilmemesi üzerine sezon sonunda opsiyon kullanılmadı ve Mata serbest futbolcu oldu. Kariyerinde toplam 13 kupası bulunan Juan Mata bir dünya kupası, bir Avrupa şampiyonluğu, bir şampiyonlar ligi, iki Avrupa ligi, iki İngiltere kupası, iki İngiltere lig kupası, bir İspanya kupası, bir İspanya süper kupası, 1 U21 Avrupa Kupası, 1 U19 Avrupa Kupası ve 1 Türkiye Süper Lig Kupası kazandı. 2014 yılında İspanyol Yıldız 44 milyon euro karşılığında da Manchester United'a transfer olmuştu. Iniesta, David Villa, Boyan Kırkeç ve Sergi Sanper gibi yıldız futbolcuların da bir dönem oynadıkları Japon takımı Vissel Kobe, Matay'da resmi sözleşme imzaladıklarının resmen açıkladı. Bu an Mata Galatasaray'da geçen sezon ligde çıktı. 16 maçta 3 gol atıp 1 asist yapmıştı. Avrupa Galatasaray'ın transferlerini konuşuyor. Galatasaray yaptığı transferlerle dünya çapında ses getirdi. Geçen sezon kadroda yer alan ve taraftarların sevgilisi olan Mauro Icardi'nin bonservisini alan Sevi Kırmızılova ve Fritz Zaha, Hakim Siye, Tanku Yendombele, Davinson Sanchez, Cete, Kerem Demirbay, Angelinho ve Cedric Bakan bu gibi yıldızları kadrosuna katarak dikkatleri üzerine çekti. Şampiyonlar Ligi gruplarına kalmayı başaran sıra Kırmızılılar, Bayern Münih, Manchester United ve Copenhagen'la A grubunda bir üst sıra çıkmak için mücadele edecek. Yıldızlarla dolu bir kadro oluşturan Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'nde grubu ilk iki sıra içerisinde tamamlayarak bir üst sıra çıkmak istiyor. Galatasaray'ın yeni kadrosu Avrupa'da da yankı buldu. Fransız Foot Mercato, Galatasaray Avrupa'yı çılgına çevirdi. Başlıklı bir haber yayınladı. Haberde şu ifadeler kullanıldı. Geçen sezonun şampiyonu Galatasaray transfer dönemini muhteşem bir şekilde bitirmek üzere. Bir yıl önce Thrice Mertens, Sergio Oliveira, Juan Mata ve Mauro Icardi'yi transfer eden İstanbul kulübü bu yaz bir adım daha ileri attı. Erden Timur son dönemde Icardi ve Zin transfer fırsatlarını yakalamayı başardı. Bu tip insanlar kulüplerden görev aldığı sürece bu durum birkaç yıl daha devam edebilir. Bu haberi yorumlamam gerekirse şunu söyleyebilirim dostlar. Galatasaray Avrupa'da var olan popülaritesini üst düzey bir noktaya getirdi. Emin olun Bayern ve Manchester United taraftarları Galatasaray ile eşleşmekten son derece rahatsız. Bunda elbette Newcastle United ile birlikte son torbadan gelebilecek en güçlü takım olmamızın da payı var. Galatasaray'a düşen artık sürekli bir Avrupa başarısı yakalayarak UEFA takım puanını olması gereken yerlere çekmek olmalı. Galatasaray çapında bir takımın Avrupa'da en az 15.000 puan toplaması gayet makul bir hedef ki bunu 5 yıl aralıksız yiyebildiğimizde takım puanımız 75 bin seviyelerine rahatlıkla çıkacaktır. Bu da hem ülke puanının artmasına katkı sunacak hem de sarı kırmızıları muhtemelen Şampiyonlar Ligi'nde ikinci torbaya sokacaktır. Bu olduğunda da Devler Ligi gruplarından çıkmak çok daha kolay hale gelecek doğal olarak. Şampiyonlar Ligi'nde sürekli ikinci tura ve çeyrek finale çıkan bir takımın oyuncularının diğer takımlara transferleri de çok daha yüksek fonservis bedelleri kazandıracaktır. E ne diyelim böyle devam Galatasaray. Benim Şampiyonlar Ligi için kafamdaki ilk 11 şu şekilde. Kalede Fernando Mustera, sağ bek Sasha Boy, defansın ortasında Victor Nelson ve Davinson Sanchez, sol bek Orta sahada üçlü bir hat öngörüyorum. Önlü libero Torreira, sağ yakın 8 numara Ziye, sol yakın 8 numara Endombele, ileri uçlu Zaha, Icardi ve Tete. Siz bu kadro hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.